Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz nemlilik. Havada her zaman yere ve zamana göre miktarı değişen su buharı bulunur. Havadaki su buharına nem adı verilir. Neme gerek falan deriz ya, nem. Su buharı okyanuslardan, denizlerden, göllerden, bataklıklardan, akarsulardan, insanlardan, bitkilerden, hayvanlardan terleme yoluyla da buharlaşma yoluyla da atmosfere karışır. Nemi ölçen aletin ismi higrometredir. Evaporimetre buharlaşmayı ölçen alettir. Şu higrometre eskiden böyle saç kıllarıyla yapılırmış. Onlar neme duyarlı olduğu için genleşme ve büzüşmesine bağlı olarak. Havadaki buharlaşmayla atmosferi su buharı karıştırdık. Peki buharlaşma neye göre değişiyor? İlk önce sıcaklık. Sıcaklık fazlaysa buharlaşma çok. Sıcaklık azsa buharlaşma fazla. Sahra çölündeki buharlaşma fazladır. Örneğin kutuplarda azdır. Ama her sıcaklıkla buharlaşma olur. Havanın kuru olmasıyla kuru hava, yani kuru havayı güneşli hava, nemli havayı da böyle bulutlu hava gibi düşünelim. Bulut varsa bulutlar üst üste yığıldığı zaman, yukarı doğru su buharının gitmesi zorlaşır ama rüzgar bunu iteklerse hızlıca tekrar buharlaşabilir. O yüzden rüzgarla buharlaşma şiddeti artar. Buharlaşma yüzeyinin genişlemesiyle aynı su miktarını bir bardağa koyduğumuz zaman çıkan buharla bir tepsiye koyduğumuz zaman çıkan buhar aynı değildir. Yüzeyin alanı ne kadar geniş olursa buharlaşma da o kadar fazla olacaktır. Mutlak nem. Her hava kütlesi içerisinde mutlaka bir nem bulunur. Her hava kütlesinde mutlaka bulunan neme mutlak nem deniyor. 1 gram havada bulunan nemin gram cinsinden ağırlığıdır. 1 metreküp havadaki gram cinsinden ağırlığıdır. Deniz kıyılarından iç kesimlere gidildikçe, yani deniz kıyısında bulunan bir yerde buradaki buharlaşma nedeniyle daha fazla mutlak nem olurken iç kesimlerde daha az mutlak nem olur. Ekvatordan kutuplara gidersem buharlaşma azaldığı için nem miktarı azalır. Troposferin alt katlarından üst katlarına gidersen, yani deniz kıyılarında veya denizin üzerine daha fazlayken yükseldikçe bu su buharı azalır. Maksimum nem, maksimum zaten en fazla demektir. Bir hava kütlesinin belli bir sıcaklıkta taşıyabileceği en fazla nem miktarına maksimum nem deniyor. Maksimum nem diğer ismi de doyma noktası arkadaşlar. Doyma, yiyebileceğim kadar en fazla. Şimdi bu bir hava kütlesi en fazla alabileceği nem bu çizginin içerisindeki alandır. Dışına taşamıyor. Buna maksimum nem demiyor. İçerisinde her hava kütlesinde mutlaka bulunan neme ise mutlak nem deniyor. Peki bağıl nem nedir? Belli bir sıcaklıktaki hava kütlesinin taşıdığı nem miktarını, yani mutlak nemin taşıyabileceği yani maksimum neme oranıdır. Bakın bağıl nem mutlak nem bölü maksimum nem çarpı 100 formülize ettiğimiz zaman. Başka bir deyişle belli bir sıcaklıktaki hava kütlesinin içerisinde bulunan nemin doyma noktasına göre yüzdesidir. Bakın şunu şöyle açıklarsak daha iyi olur. Bağıl nemi bulacağız. Bağıl nemle maksimum somut değildir. Yani böyle görülmez, bilinmez. Ama bu gözle görülebilecek şeylerdir yoğunlaşma içerisinde. Havanın hacminin Yani havanın hacmini böyle bir bardak gibi düşünün arkadaşlar. Bir bardak. İçinde de su var. Bardağın kendisi maksimum nem. İçindeki suya da mutlak nem diyeceğiz arkadaşlar. Maksimum nem, mutlak nem. Bunun birbirine oranlamasına da yani bakın maksimum nem yani bardak 5 gram, mutlak nem yani su 1 gram. 5'te 1 yüzde kaçtır? %20'dir. İşte bu bağıl nemdir arkadaşlar. %20 olarak verdiğimiz oransal. Bakın bağıl, bağlı. Neye bağlı? Mutlak ve maksimuma bağlı. Nisbi, nispet. Nispet oran demek zaten. Oransal. İkisinin birbirine oranlaması. Bardağın içindeki suyla oranlaması nedir? Peki nem açığı nedir? Nem açığı bu aradaki fark. Yani maksimumla mutlak nem arasındaki farka nem açığı deniyor. Bu iki şekilde ifade edilir. Bir yüzde olarak, bir de gram olarak. Mesela bağıl nem %20 ise nem açığı %80'dir. Çünkü şurası %20'si ise su, geriye kalan boşluk %80'i nem açığını verir. Gram olarak isterse yani 5, 1. 5'ten 1 çıkardık 4 gram. Gram cinsinden verirse. Oran olarak isterse %80'dir. Anladık mı arkadaşlar? Devam ediyoruz. Şimdi bunların bağıl nemini yaklaşık olarak söyleyeceğiz. Mutlak nem mavi, yani bir bardağı yine düşünüyoruz bakın arkadaşlar. Bardağın içerisindeki şu bardağın kendisi maksimum, içerisindeki bir miktar su da mutlak nemdir. Yani burada da bardak bu renk açık kahve diyelim. Mavi olan ise mutlak nemdir. Şimdi bardak çok büyük. Yani hacmi çok büyük. Yani aslında bardak bile değil. Büyük bir kazan gibi düşünün şöyle. Kazan. Kazanın içinde şu kadarcık su var. Yani çok az. O zaman bunun oransal olarak baktığımız zaman hatta zaten diyelim ki 35, 35'e 4. 35'e 4 yaklaşık %7-8 gibi bir şey yapar. Oran. İşte bu bağıl nemdir. Geriye kalan %93'ü de nem açığını verir. Buna bakalım. Bu birbirine göre oranladığımız zaman hemen hemen yarı yarıya gibi düşünelim. Ama mutlak nem yani mavi olan çok az bir şekilde. Buraya bakıyoruz. Burada da doldu dolmak üzere. Yani bardak böyle dudak payı bile kalmamış şekilde doldurulmuş. Bu da %99 diyelim. Şimdi en yüksek bağıl nem hangisi oldu? Bu. Yani birbirine çok yakınsa bağıl nem yüksek oluyor. Tabi bu yakınlıkta oransal olarak yakınlıktan bahsedeceğiz. Miktar olarak yakınlığa pek fazla kanmayalım. Şimdi maksimum nem çok yüksek. Maksimum nemle sıcaklık doğru orantılıdır arkadaşlar. Sıcaklıkla maksimum nem unutmayalım. Sıcaklıkla maksimum nem doğru orantılıdır. O yüzden bir yerde maksimum nem çoksa en yüksek sıcaklığa sahip olan yer de burasıdır. En yüksek sıcaklık burada. Peki sıcaklık çok fazla. Yani kazan çok büyük ama içindeki su çok az. Yani bunun taşma ihtimali neredeyse yok. Yani hiç yağmur yağmıyor. Taşması demek yağmur yağması demek. O zaman burası hem sıcak hem kurak bir yer. O zaman bunun üzerine yazarsak sıcak ve kurak bir yer diye.
Sıcak kurak. Neresi olabilir? Çöller olabilir arkadaşlar. Altını yazıyorum. Çöl. Şimdi burası çok düşük bir maksimum nem var. Yani soğuk bir yer. Çok soğuk. Mutlak nemi de az. Yağış da olmuyor. %50'de çok fazla yağış ihtimali yok. Yağış ihtimali %90 ve üzeri olması lazım. O zaman burası soğuk ve kuru. Kuru soğuk. Kurak ve soğuk. Yani kutup. Kurak, soğuk. Burası ise bakın sıcak. Çünkü maksimum nem de fazla. İçindeki nem de fazla. Yağışa da yakın. Yani hem sıcak hem yağışlı bir yer. Yani ekvator. Şimdi bunu Türkiye'ye uyarlayalım. Yani illa çöl, kutup, ekvator gibi olmasa da karşılığı Türkiye'ye uyan birkaç il örneği yazalım. Yani Türkiye'de maksimum nem fazla, mutlak nem az, bağıl nem düşük olan bir ilimizi söyleyecek olursak örneğin Urfa olabilir. Sıcak. Burada ise kutup gibi soğuk ve çok fazla yağış almayan bir yer. Örneğin Ardahan ya da Kars diyebiliriz. Burası da yağışlı, sürekli bulutlu bir hava var. Çünkü bağıl nem %100'e yakın. Burada Rize gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Yani tam olarak değerleri tutmasa da yaklaşık olarak söylüyoruz. Verebilir arkadaşlar. Şimdi burada da mutlak ve maksimum nemleri verilen 5 merkezde yaşayan kişiler oransal olarak değerlerini bulmamızı isteyeceğiz. Bakalım. 35'e 20 yani yarıyı biraz geçmiş. Yani diyelim ki ne kadar dolu? %60'ı dolu. Yaklaşık olarak alıyoruz. Buna bakıyoruz. Bu bir defa yarıdan daha az. Buna da %40 diyelim. Bu artık geçmiş. Yani bardak sarı olan bardak mavi olan su taşıyor. Taşmış. Yani ne olmuş burada? Yağmur başlamış. Mutlak nem maksimum nemden fazlaysa yağış başlamıştır. Asiye'de yağmur yağıyor. Mehmet'e bakalım. Mehmet'te maksimum nem çok yüksek. Mutlak nem de çok az. Yani çöl gibi düşünüyoruz bakın. O zaman bunun bağıl nemi ne kadardır? %5 civarındadır. Çünkü çok düşük, taşma ihtimali yok. Bu %100'den fazla. Bunda ise hemen hemen yani yarısı. O zaman %50'si doludur. Şimdi nem açığı hangisinde fazla? En fazla nem açığı, en yüksek nem açığı, maksimum nem ve bağıl nem şuradaki bakın oransal farkın en fazla olduğu yerdir. Yani burada nem açığı çok fazla. Bunda nem açığı yok. Nem fazlası var. Taşmış. Yani burayı da biz bu şekilde gruplandırdığımız zaman şöyle bir yorum da yapabiliriz. Mesela ısı kaybı. Isı kaybı ya da ışıma hangisinde daha fazladır? Burada yani nem açığının fazla olduğu yerde ısı kaybı fazladır. Nem açığının az olduğu yerde yani Ekvatorda mesela ısı kaybı daha az olur. Ya da buharlaşma hangisinde daha fazladır? Burada buharlaşma daha fazladır. Buharlaşma fazla niye? Bağıl nem düşükse buharlaşma fazladır. Yani buharlaşma ile bağıl nem arasındaki ilişkiyi yazacak olursak bağıl nem, buharlaşma. Bağıl nem arttıkça buharlaşma azalır. Yani ters orantı vardır. Bunun da yorumunu yaptık. Peki ne öğrendik? Sıcaklık arttıkça buharlaşma da artacağından mutlak nem sıcaklıkla doğru orantılıdır. Ama bu tabi su kaynağı varsa mesela ekvatorda böyledir ama Sahra çölünde öyle değildir. Çünkü Sahra çölünde hep alçalacak hareketi var. Su kaynağı da yok. O yüzden mutlak nem çok yüksek değil. Sıcaklık arttıkça maksimum artar. Doğru orantılı olarak değişiyor bu. Örneğin çöllerde maksimum çok fazla, kutuplarda çok az. Mutlak nem sabitken sıcaklık azalırsa, yani burada şöyle verelim. İki tane mutlak nemi aynı olan merkez çizelim. Diyelim ki 10 gram mutlak nemleri var. Ama bunların maksimum nemlerini farklı yapalım. Mesela bunun maksimum nemi 20 gram. Çünkü sıcaklık fazlayken maksimum fazla olur. Sıcaklık azalırsa, şimdi azaldı sıcaklık, diyelim ki maksimum nem de 11 grama düştü. Max. Şimdi o zaman bu 20'de 10 %50, bu 11'de 10 %90. Yaklaşık veriyorum. O zaman mutlak nemler sabitken bakın 10-10. Sıcaklık azalırsa maksimum azaldığı için bağıl nem artar. Sıcaklık artarsa tersine gidersek bağıl nem azalmış olur. Bağıl nem sıcaklıkla ters orantılıdır. Bağıl nem sıcaklıkla ters orantılıdır ama dediğimiz gibi orada bir buharlaşma miktarı da önemli. Nem açığı ile bağıl nem de ters orantılıdır. Nem açığı fazlaysa bağıl nem düşüktür. Çöllerdeki gibi. Evet, nemlilik konusunda burada bitirdik. Bir dahaki dersimizde yağışta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.